Ataşehir'de bir sokak düğünü adeta meydan savaşına, sokak savaşına döndü. Kavganın nedeni ise daha önce düğün sahipleriyle gerilim yaşayan bir davetliydi. Eğlence yerini bir anda kavgaya bıraktı. Taraflar birbirine tekme ve hatta sandalyelerle saldırdı.
Sokak düğününde ortalık karıştı. Davetlilerin birbirine girdiği kavgada sandalyeler havada uçuştu. Ataşehir Yeni Sahra'daydı sokak düğünü.
Düğün günü aslında her şey normal başlamıştı. Caddedeki evin önüne masalar, sandalyeler kuruldu, müzik ekibi geldi ve akşama doğru da davetliler geldi ve eğlence başladı.
İstenmeyen bir misafir vardı. O misafir düğünün seyrini değiştirdi. Eğlenceyi bitirdi, kavgayı başlattı.
Davetlilerden birisi düğün sahibiyle daha öncesinden bir gerilim yaşamış ama buzlar bir türlü erimemişti. Ona rağmen de düğüne katılıp eğlenmeye başlamıştı. Taraflar eğlence sırasında karşı karşıya gelince önce aralarında sözlü bir tartışma yaşandı.
Bir anda kavga başladı, tekmeler, yumruklar peş peşe geldi. Sonra da sandalyeler havaya kalktı. Kimse birbirine acımadı. Kadınlar ve çocuklar da kavganın ortasında kaldı.
Düğündeki kavgaya bazı davetlilerin aileleri de katılınca kavga daha da büyüdü ve o düğün bir anda bitmek zorunda kaldı.
O kavga polisin gelmesiyle son buldu. Kavgaya karışanlar karakolluk oldu.